Merhaba arkadaşlar. Bugün Tetaş Shima Seiki ekibi olarak çok heyecanlıyız. Çünkü bugün bizim için çok özel bir gün.
Belki bazılarınız yeni, bazılarınız yıllardır sektörün içerisinde.
Yıllardır yüzlerce amca kızlarına ve amca oğullarına eğitim verdik.
Sizleri düşünerek işlerin nasıl kolaylaştırılabileceğine bir baktık.
Devir artık teknoloji devri.
Bizler de eğitim sistemimizi yenileyerek Tetaş Akademi'yi kurduk.
Peki nedir bu Tetaş Akademi?
Shima Seiki'ye ilişkin bilmediğimiz, bildiğimizi sandığımız konuların daha iyi veya doğru bir şekilde anlaşılmasını sağlayan dijital bir eğitim platformudur.
Burada desen çizimi, makine bilgisi, DSCS, otomatik program, iplik bağlama dahil her şey olacak.
Bu eğitim platformunun ilk videolarını YouTube'a yükledik.
Yani kısacası YouTuber olduk.
En güncel eğitim videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Eğitim videolarımıza tetas.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz.
Proje ile ilgili görüş ve önerilerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.